Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili ikinci sınıflar. Nasılsınız bakalım? Umarım her şey yolundadır. Hız kesmeden derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugünkü konumuzun adı neymiş? Geometrik cisimler ve modeller konusunu hep birlikte güzel bir şekilde işleyeceğiz. Ama hemen önce bir bakalım 2. sınıfta Eylül programında neler bizi bekliyormuş. Bugün günlerden 15 Eylül Pazartesi günü geometrik şekiller ve modeller konusunu işleyeceğiz. Arkasından da bakın ne varmış? 0'dan 2 kitabımızdan ödevlerimiz vardır. Ve burada ne diyor? Yeni müfredata tam uygun sorular ve konu anlatımları sizler için hazırlandı arkadaşlar. Hemen 84 ve 85. sayfayı ne yapacağız? Buradan açacağız. İşte gördüğünüz gibi burada ne yapıyoruz? Konu anlatımını küçük bir tekrar ediyoruz ve arkasından hemen güzelce buradan sorularımızı yapıp konuyu iyice öğrenmiş oluyoruz. Mutlaka kitabımızı almamızı bekliyoruz. Çünkü burada görevlendirmeler olacak ve güzel bir tekrar etmiş de olacaksınızdır. Bakalım bugün Tonguç'cumla birlikte neler neler görecekmişiz. Tonguç hazır mısın? Hadi bakalım şöyle başlayalım. Bugün günlük yaşamda kullanılan nesneleri biçimsel özelliklerine göre geometrik cisim olarak sınıflandırmayı öğreneceğiz. Geometrik cisimleri adlandırmayı, geometrik yapılardaki geometrik cisimleri belirlemeyi ve geometrik cisimler arasında ilişki kurmayı hep birlikte ne yapacağız? Öğreneceğiz öğretmenim. O zaman herkes hazırsa haydi bakalım başlıyoruz. Demiş ki burada arkadaşlar, sence bu şekiller hareket edebilseydi hangisi zıplar, hangisi kayar, hangisi yuvarlanırdı? Şimdi bu şekiller birazcık yaramaz mı yahu? Şekiller nasıl zıplasın, nasıl hareket etsin, nasıl kaysın? Şöyle güzelce ne yaptık? Bu şekiller sonuçta ne yapacak? Zıplayacak, kayacak ya. Şöyle güzelce el ayaklarını çizelim değil mi? Harika oldu. Şimdi peki ne diyor? Hangisi sizce zıplar, hangisi kayar, hangisi yuvarlanır? Şimdi zıp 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 yapan hangisi olabilir sizce? Bakın burada top var. Topu ne yaparız biz karşı tarafa attığımız zaman? Burada gördüğünüz üzere yuvarlanır değil mi? Çünkü net köşeleri yoktur. Yuvarlak şeklindedir ve o yüzden ne yapar? Yuvarlanabilir. Silindir şeklimi eğer ben yan yatırırsam o da yine aynı şekilde ne yapacaktır? Yuvarlanmaya devam edecektir. Ama burada gördüğünüz gibi ne var burada arkadaşlar? Küp var değil mi? Bu küp ne yapabilir? Zıplayabilir olduğu yerden şöyle güzelce zıplayabilir. Çünkü yuvarlanmaz. Köşeleri nedir arkadaşlar burada? Sivri köşeleri vardır. Bu yüzden yuvarlanır diyemem ben buna. Bu şekilde ne yaptık? Geometrik cisimlerimizi az çok ne yapar? Yuvarlanır mı, zıplar mı? Güzelce şöyle bir anlamış olduk. Günlük hayatımızda sık sık geometrik cisimlerle ne yaparız? Karşılaşırız. Mesela bakın süt kutusuyla karşılaşırız. Sabun ya da ilaç kutusu, pil. Bunlarla günlük hayatımızda çok sık karşılaşıyoruz. Aslında bunların her biri nedir biliyor musunuz? Geometrik cisimlerdir ve geometrik cisimler Geometrik şekillerden oluşur. Nasıl yani öğretmenim? Bak şimdi bu bir geometrik cisim. Nedir bu? İlaç kutusu. Bak burada ne var? Herkesin tanıdığı bir şekil var burada. Neyden oluşmuş arkadaşlar? Kareden oluşmuş. Peki burada var. Ne var burada da? Dikdörtgenden oluşmuş. Yani geometrik şekillerden ne oluşmuş? Geometrik cisimler oluşmuş. Bakın yine burada şöyle bir dikdörtgen var değil mi? Bu neye benziyor pil? Bir silindire benziyor. Yani geometrik şekillerden geometrik cisimlere göre bir geçiş olmuş burada. Şimdi öncelikle geometrik cisimlerimizden olan küpe bir bakalım. Küp nelerden oluşuyordu? Karelerden oluşuyordu ve 6 yüzeyi vardı. Bakın 6 yüzü var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzü var. Yani aslında 6 tane neyden oluşuyor diyebiliriz? Kareden oluşuyor diyebiliriz. Bakın burada zaten hatta şöyle farklı bir kalem alayım elime. Şu şekilde çizdiğim zaman ne var diyebiliyorum ben buna? Kare var diyebiliyorum. Yani karesel yüzeyleri var. 8 tane köşeye sahip. Köşe ne demekti öğretmenim? Köşe şu gördüğünüz sivri yerler var ya arkadaşlar. İşte bizler buna ne diyoruz? Köşe diyoruz. Hatta deriz ya, ah kolumun köşesini çarptım. Bakın kolumun köşesi. Gördüğünüz gibi buradaki sivri yerler köşe ve küpte 8 tane köşe varmış ve 12 ayrıt varmış. Peki öğretmenim ayrıt ne demek? Şu gördüğünüz kenarlarıdır aslında ayrıt dediğimiz yer. Şu şekilde de kaç tane varmış arkadaşlar? Tam 12 tane ayrıta sahipmiş küp şeklimiz. Tamam. Yüzleri karesel bölgededir demiştik zaten. Gördüğünüz gibi 6 tane kareden oluşmaktadır. Yani karesel bölge diyoruz biz buraya. Karenin de ne vardı hatırlayın. 4 kenara bakın 1, 2, 3, 4 kenarı 4 tane de köşesi vardı. 1, 2, 3, 4. Peki bu kareler bir araya gelmiş. Neyi oluşturmuş? Küpü. Bakın şöyle yazalım. Kareler bir araya geldi. Neyi oluşturdu? Küp şeklini oluşturdu diyoruz. Bakın ne var burada? Zar ve zeka küpleri bunlara birer örnektir. Küpe örnektir dedik. Süper. Peki bir diğer geometrik cismimiz ne? Kare prizma. Burada da bakalım neyden oluşmuş kare prizma? Kare ve dikdörtgenden oluşuyormuş arkadaşlar. Bakın burada hangi şekil var? Kare şeklim var. Peki burada hangi şeklim var? Dikdörtgen şeklim var. Bu şekillerden kare prizma oluşuyormuş. Yine kare prizma arkadaşlar 6 tane yüze sahipmiş. Bakın bir tane burada, bir tane altta 2, 3, 4, şurada görünmeyen var 5 ve burada görünmeyen var. Toplamda 6 tane yüze sahip ve 8 köşeye sahip. Bakın 1, 2, 3, 4 tane burada. Aynı şekilde 4 tane de burada. Toplamda 8 tane köşeye ve 12 ayrıta sahip. Ayrıtlardan da bahsetmiştik. 1 yani kenarları 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane şu arkada da var bir tane. Toplamda 12 tane ayrıta sahiptir kare prizma.
Karesel ve dikdörtgensel bölgeleri vardır. Az önce demiştik ya, kare ve dikdörtgenden oluştuğu için karesel ve dikdörtgensel bölgeleri vardır. Peki öğretmenim dikdörtgen neydi? Hemen onu da hatırlayalım. Bakın bu dikdörtgen değil mi? Dikdörtgen şeklinde yazalım. Dikdörtgen ve kareden, aynı zamanda kareyi de az önce görmüştük ya. Kareden ne oluşmuş? Kare prizma oluşmuş. Bakın burada ne var? Bir meyve suyu kutusu var. Yine burada bir ilaç kutusu var ya da bu neye benziyor arkadaşlar? Buzdolabına da benziyor değil mi? O zaman buzdolabı kare prizmaya örnektir diyebiliriz. Harikasınız. Parfüm kutusuymuş bu, bakın. İçinden parfüm böyle açıyorsunuz, hop parfüm çıkıyor. Bu şekilde de yine parfüm kutusu, buzdolabı, meyve suyu kutuları kare prizmaya örnektir. Bir de ne var? Küremiz var arkadaşlar. Neye benziyor böyle baktığımız zaman? Hemen yazabiliriz. Dünyamıza benziyor. Sizler zaten dünyanın şeklini görmüştünüz. Dünyamıza benziyor diyebiliriz. Neymiş bakalım? Yuvarlakmış. Köşesi, kenarı ve düz yüzeyi yoktur arkadaşlar. Çünkü bakın köşeler ne demiştik? Hemen şöyle kare çizelim. Karenin köşesi burasıydı değil mi? Şurası bir kareydi, burası bir kare, köşeydi. Özür dilerim, kare diyorum yahu. Buralar bir köşeydi ama bakın kürede böyle net bir köşe yok. O zaman ne diyoruz? Köşesi, kenarı ya da düz yüzeyi yoktur. Sadece eğri bir yüzeyi bulunur kürede demiş olalım. Şimdi kare prizmayı gördük. Bir de dikdörtgen prizmayı göreceğiz. Hatırlarsanız kare prizmanın üst tarafı kare ya da işte üstte demeyelim. İki tarafta karesel bölgeydi. Diğer tarafları dikdörtgensel bölgeydi şu şekilde. Ama burada dikdörtgen prizmada bir fark var. Neden? Bakın burada hiçbir şekilde kare bir yüzeyi yok. Tüm yüzleri neyden oluşur arkadaşlar? Dikdörtgensel bölgeden oluşur. Toplamda 6 tane yüzü varmış. Bakın 1, 2, 6, 3 yandan 4, 5, 6 tane yüzü varmış ve 8 köşeye sahipmiş. 1, 2, 3, şuradan da şöyle geliyor ya. Ne yaptık? 4, 5, 6, 7. Şuradan da şöyle toplamda kaç tane var dedik? 8 tane köşeye sahiptir ve 12 tane de ayrıtı vardır. Yine ayrıtlar neydi? Şuradaki hemen şöyle çizelim. Gördüğünüz gibi kenarlarıdır demiştik ve tüm yüzeyler dikdörtgensel bölgeden oluşur. Kare prizmayla farkı nedir? Kare prizmanın şurada kareleri vardır. Kare şekillerinden oluşmuştur. Ama dikdörtgen prizma tamamen dikdörtgensel bölgeden oluşmuştur. Ne örnek verebiliriz buna? İlaç kutusunu örnek verebiliriz. Hediye kutularını örnek verebiliriz. Geldik silindire. Herkesin çok çok iyi bildiği silindir şeklimiz. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Bakın yine şöyle net bir şekilde köşeleri yoktur. Ben buna şöyle köşesi var. O yüzden diyemem. O yüzden ayrıtı da yok. Tavanı ve tabanı daire şeklindedir. Bakın Taban, tavan ve tabanı ne şeklindeymiş? Şöyle geliyor ya alt kısmı da daire şeklindedir. İki daire ve dikdörtgensel yüzeyden oluşur. Dikdörtgensel yüzey derken nasıl yani öğretmenim? Arkadaşlar silindir nasıl bir şekilden oluşur biliyor musunuz? Bakın burası tavan, burası taban. Ama açtığım zaman aslında şöyle bir şekil karşılıyor beni. Ben bu şekli böyle kıvırıyorum, ne oluyor? Silindir oluyor. Aynı şunun gibi düşünün. Bakın bu da elimdeki kağıt da dikdörtgen ya. Bunu böyle katladığım zaman ne olmuş oldu? Gördüğünüz gibi bakın bir silindir elde etmiş oldum. Aynı bu şekilde. O yüzden diyoruz burada dikdörtgensel yüzeyden oluşur diye. Kola kutuları, tuvalet kağıdı ya da kağıt havlu ruloları ya da konserveler silindire güzel bir örnektir aslında. Üçgen prizmamız var bir de. 5 yüze, 6 köşeye ve 9 ayrıta sahiptir. Alt ve üst yüzeyleri üçgendir arkadaşlar. Ya da yan tarafları da, yani şekli değiştirirsek yan tarafları da olur. Bakın buralar üçgendir. Yan yüzleri ise dikdörtgendir. Şuradaki gördüğünüz şekillerde dikdörtgenlerden oluşur diyebiliriz üçgen prizmada da. Koni. Koni de neye benziyor bizim? <laughs> Dondurma külahımıza benziyor. Köşesi ve ayrıtı konide yoktur. Daire şeklindeki bir tabağın, bakın daire şeklindeki bir taban ve daire dilimi şeklinde bir yanal yüzey olmak üzere iki yüzü vardır. Ne örnek gösterilebilir demiştik koniye? Dondurma külahı, huniler vardır arkadaşlar. Onları da örnek gösterebiliriz. Ya da bu böyle trafik işaretlerinde kullanılan bu şekilde cihazları da yine. Şimdi burada arkadaşlar bir videomuz var. 4-5 saniyelik bir video. Sizler şu an bu videoyu izlerken tek ricam çok çok dikkatli inceleyin. Bir bakın bakalım bu Kız Kulesi'nde hangi geometrik cisimler vardır, bir izliyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar burada ne demiştik? Dikkatli izleyin demiştik. Umarım herkes çok dikkatli izlemiştir. Animasyonda yani videomuzda hangi geometrik cisimler vardı Kız Kulesi ile ilgili? Bakalım şimdi burada baktığımız zaman şurada ne var arkadaşlar? Bize benzeyen, yani öğrendiğimiz geometrik şekillere benzeyen, cisimlere benzeyen bir konimiz var. Burada koniye benziyor diyebiliriz. Başka burada bakın şu bölgeyi sadece alırsam neye benziyor diyebiliriz? Kare prizmaya benziyor diyebiliriz. Bakın burada çatı var. Çatı neye benziyor diyebiliriz? Üçgen prizmaya benziyor diyebiliriz. Bir de şurada bilmiyorum görebiliyor musunuz ama minareler var. Cami minarelerinde silindire benziyor diyebiliriz. Bravo. Eğer bunları bulabildiyseniz, söyleyebildiyseniz tebrik ediyorum. Aferin size. Gayet güzel bir şekilde geometrik cisimleri tespit ettiniz. Şimdi bir de buraya bakalım. Burada diyor ki fotoğraftaki yapılar hangi geometrik cisimlere benzemektedir diyor. Hemen şuradan başlayalım. Bakın buradaki Hangi cisme benzer? Silindir diyenler doğru cevaba ulaştı. Peki burası hangi geometrik cisme benzer? Bakın arkadaşlar bu üst taraf kareye benziyor. Diğer buradaki gövdesi de yüzeyi de dikdörtgene benziyor. O zaman biz buna ne diyorduk? Kare prizmaya benzer diyebiliyoruz. Burada da arkadaşlar şuradaki şöyle üçgeni baz alabilirsek zaten bunlar 3 boyutlu. Buna da ne diyebiliriz yine? Koniye benziyor diyebiliriz. Harikasınız, süper. Hadi bakalım devam edelim. Fotoğraftaki yapılar hangi geometrik cisimlere benzemektedir dedi. Devam ediyoruz. Burada ne var arkadaşlar? Anıtkabir var. Şu şekilde baktığımız zaman hangi geometrik cisme benziyor? Dikdörtgen prizmaya benziyor diyebiliriz. Şöyle P harfi gibi oldu, D'ye çevirelim bunu, süpersiniz. Bakın burada bir şeklimiz var, evimiz var. Buradaki ev nereye benziyor? Üçgen prizmaya benziyor diyebiliriz. Burada da yine buradaki yapıda arkadaşlar ne diyebiliriz? Kare prizmaya benziyor diyebiliriz. Süpersiniz. Devam edelim bakalım. Görsellerdeki işaretli alanlar hangi geometrik cisme benzemektedir? Devam ediyoruz bakalım. Buradaki alan nedir? Şöyle beyaz alana yazalım. Kare prizmaya benziyor değil mi buradaki alan baktığımız zaman? Ama şekil olarak baksaydık şekil olarak, geometrik şekil olarak da dikdörtgene benziyor diyebilirdik. Buraya baktığımız zaman bence herkes cevabı buldu. Bana oradan bağırıyor öğretmenim küpe benziyor diye. Harikasınız. Evet, küp şekline benziyor. Buradaki şeklimize baktığımız zaman, yapıya baktığımız zaman bu da yine kare prizmaya benziyor. Bunlar zaten çok net bir şekilde gözüküyor. Neye benziyor arkadaşlar? Silindir şeklimize benziyor diyebiliriz. Harikasınız, aferin size. Tonguç ahşap parçalarla yandaki yapıyı oluşturmuştur. Tonguç hangi cisimden kaç tane kullanmıştır diyor. Bakalım şimdi. Burada ne var arkadaşlar? Dikdörtgen prizma var. Dikdörtgen prizmadan kaç tane kullanmış? Bir adet kullanmış. Burada ne var? Üçgen prizma var. Üçgen prizmadan kaç adet kullanmış? Bir adet kullanmış. 1, 2, 3, 4 tane de ne kullanmış arkadaşlar? Küpten de tam olarak 4 adet kullanmış diyebiliriz. Başka hangi cisimleri kullanabilirdi? Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz iki tane küpü üst üste koyduğumuz zaman birazcık şöyle kare prizmayı andırmış. O zaman ben buraya bir tane de ne çizebilirdim? Tam böyle buradaki ayaklar gibi olması için bir tane de buraya kare prizma çizseydik gayet güzel olur muydu arkadaşlar? Olurdu diyebiliriz. Şimdi zoruna mı gitti kitabımız? <laughs> Yani sorumuz Soru Bankası kitabından arkadaşlar. Bu sorumuz Soru Bankası kitabı olanlar hemen buradaki sayfaları açıp bakabilirler. Bakalım başka hangi tarz sorular var, oradan da görebilirsiniz. Görseldeki nesnelerden aynı geometrik cisme benzeyen eşleştirilecektir demiş. Buna göre eşleştirme tamamlandığında hangisi açıkta kalır? Tamam, süper, hadi bakalım başlayalım. Buradaki çadırla üçgen eşleştirdim. Buradaki buzdolabıyla süt kutusunu eşleştirdim. Buradaki buzla da ne yaptık?
Zeka küpünü eşleştirdik. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Küre şeklimize benzeyen bir şekil yoktu. Küre şeklimiz açıkta kaldı diyebiliriz. Devam ediyoruz bir tane daha soruyla. Aşağıdaki pastalardan hangisinin benzediği geometrik cisim silindirdir demiş. Şöyle güzelce iştahımız da açıldı pastaları görünce. Silindire benzeyen arkadaşlar bakın bu ne? Üçgen bu değil değil mi? Burada ne var arkadaşlar? Dikdörtgen prizma var. Bu da değil ama bakın buradaki pasta neye benziyor şu şekliyle? Silindiri andırıyor. O yüzden A seçeneği bizim doğru cevabımızdı. Yine kitaptan gelen bir sorumuz olmuş. Şimdi Tonguç'cum bize demiş ki biliyor musun İstanbul'da bulunan Galata Kulesi birçok geometrik cisim içerirmiş. Acaba hangilerini içeriyor? Bakın gövdesi, şuradaki gövdesi silindir şekline benziyormuş. Üstü koni bir çatıya benziyormuş ve pencereleri de arkadaşlar şuradaki içsel pencereleri de dikdörtgen şekline benziyormuş. Aslında ne kadar çok burada bir bilgi var. Yani Galata Kulesi bize bir sürü bu konuyla ilgili örnek veriyor. Tonguç'cum teşekkür ederiz. Yine harika bilgiler edindik. Bakalım neler öğrenmişiz. Bu dersimizde geometrik yapılardaki geometrik cisimleri belirlemeyi ve geometrik cisimler arasında ilişki kurmayı, aynı zamanda geometrik cisimlerin ne olduğunu da hep birlikte öğrenmiş olduk. Bakalım son sayfamıza bakalım. Ödüllü sayfa. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayalım. Hala abone olmayanlar varsa hemen hızlıca güzelce abone olalım. Ve ne yapıyoruz? Ödülleri ne yapıyoruz? Kocaman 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 topluyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.